Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Siyer'in yirmi dokuzuncu bölümünü anlatacağım. Herkes hazırsa başlayalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan aldığı emirleri insanlara bildirmek için çok uğraşıyordu. Hazreti Ebubekir en büyük yardımcısıydı. Hazreti Ebubekir'in Osman adında çok sevdiği bir arkadaşı vardı. Osman tatlı dilli, güler yüzlüydü. Oldukça da cömertti. Hazreti Ebubekir Osman'ın Müslüman olmasını çok istiyordu. Ona İslam'ın güzelliklerini anlatıyordu. Bir gün Hazreti Ebubekir ve Osman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gittiler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Osman'a şöyle söyledi. Allah'ın en güzel evi olan cenneti iste. Ben sana ve bütün insanlara bunu bildirmek için gönderilmiş bir peygamberim dedi. Osman bundan çok etkilendi ve orada kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Ardından Hazreti Osman birkaç gün önce gördüğü bir rüyayı anlattı. Birkaç gün önce Mekke dışına çıkmıştı. Yolculuk sırasında mola verdiğinde uyuyakaldığında bir ses işitmişti. O ses ona şöyle söylüyordu. İnsanlar uyanın, Mekke'de peygamberlik, o Ahmet'tir. Osman, Hazreti Osman ilk bir şey anlamamış. Sonra da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la tanışınca onun peygamberimiz olduğunu anlamıştı. Hazreti Osman büyük bir hazineye kavuşmuş gibiydi. Ruhu huzur bulmuştu. Fakat onun Müslüman olduğunu öğrenen amcası çok sinirlenmişti. Hazreti Osman'ı alıp bir direğe bağladı ve ona şöyle söyledi. Putlardan vazgeçmişsin, Allah'a tapıyormuşsun, Muhammed'in dediklerine inanıyormuşsun. Eğer Allah'ı Allah'a inanmayıp putlara geri dönmezsen seni buradan bırakmam dedi. Hazreti Osman çok cesurdu. Ona vallahi ben Müslümanlıktan vazgeçmem dedi. Amcası onu o kadar tehdit etse de Hazreti Osman'ın vazgeçmediğini görünce onu bıraktı. Hazreti Osman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından ayrılmıyordu. Hafız olmayı aklına koymuştu. Hazreti Osman o kadar utangaçtı ki insanların yüzüne bakıp bile konuşamıyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Osman'ı kızı Rukiye ile evlendirdi. Hazreti Osman'ı iki hazineyi birden kapışmıştı. Hem Müslüman olmuş hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da- damadı olmuştu. Şimdi artık Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Zeyd'in yanında Hazreti Osman da bulunacaktı. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda devamını anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.